Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise yine çok güzel tığ işi bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Bakın böyle çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Renk de modele çok yakıştı. Bu modelimizi tığ işi yeleklerinizde, hırka, bluz yapımında kullanabilirsiniz. Ben bir yelekte görmüştüm bu modeli ve çok hoşuma gitmişti. Ayrıca atkı, şal yapımında da kullanabilirsiniz. Böyle çok güzel, çok da çabuk ilerleyen, çok çabuk üreyen bir model. İnşallah beğenirsiniz ve hep birlikte yapmış oluruz. Modelimizi ben 31 tane trabzan üzerine başladım. İsterseniz direkt zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Böyle 31 trabzan üzerine başladım. Kenarlarına bakın böyle üçer tane kenar trabzanı yaptım. Şöyle bir modelimiz bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5 trabzan üzerine kuruluyor. Böyle 5'in katları şeklinde başlayabilirsiniz. Tabii şöyle kenar trabzanlarını da hesaplamanız gerekiyor. Şimdi 31 tane zincirimizi çekerek modelimize başlayacağız. Şöyle kenara koyalım. Bu sefer böyle sarı bir renk kullanacağım. Ben modelleri çıkartırken patiklik ip kullandım. Sizler hangi tür örgüyü yapacaksanız o örgü türüne göre ipinizi seçebilirsiniz. Ben elimde kalan iplerle böyle model çıkartmak amaçlı kullandım. O yüzden patiklik ip kullandım. Tığ olarak ise 2 numara 1.75 milim kullandım. Yine tığı da ipinize göre seçebilirsiniz. Yumakların üzerlerinde tığ numaraları yazıyor. Önerilen, örülmesi gereken tığ numaraları. Şimdi başlıyoruz. Zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle zincirlerimizi biraz gevşek çekelim. İlk sıramız böyle sıkı olmasın. Bu şekilde toplam 31 tane çekelim.
Evet, 31 tane zincirimi çektim. Şimdi ekstradan 1, 2 zincir daha çekerek tığımın üzerine alıyorum ve 4. zincirime battım. İkili trabzan yaptım. Fazladan çektiğim zincirlerimle bakın buraya ikili trabzan yaptım. Yani 2 tane oldular. Sırasıyla böyle zincirlerimize batarak ikili trabzan yaparak ilerleyelim. Toplam 31 tane yapalım. Şöyle biraz yakından göstereyim. Tığımın üzerine aldım. Şöyle tek kanadına batıyorum. Direkt modeli zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Ben trabzan üzerine başladım. Bakın bu şekilde. Bir sıra ikili trabzan yaptım. Şimdi 31 tane olana kadar yapalım. 31 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek geriye dönüyorum. Bu zincir sayısını elinizin sıklığına göre ayarlayabilirsiniz. 2 de çekebilirsiniz. Şimdi kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Zincirim bir tane oluyor zaten. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. Şimdi burada araya bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alarak aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Tığımın üzerine alarak 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanın tepesine ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alarak aynı yere tekrar battım ve ikili trabzan yaptım. Bakın böyle V'ler oluşturarak gidiyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine alarak 1, 2, 3, 4, 5. 5. ikili trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Bakın böyle. Sıra sonuna kadar şimdi birlikte yapalım. Yine bir zincir çektim. Tığımın üzerine alarak 1, 2, 3, 4, 5. 5. ikili trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere bir kez daha batarak ikili trabzan yaptım.
Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. ikili trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alarak aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi kenar kısmını yapıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine battım. Kenarları yaparken üçüncü trabzanlara battım. Bakın kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle son halini sizlere göstereyim. Bakın böyle. Modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Şimdi bir üst sıraya, ikinci sıraya geçiyoruz. Geçerken 3 zincir çekiyoruz ve geriye döndük. Yine kenardaki trabzanlarımı yapıyorum ve modelin ikinci sırasını yapıyorum. Şuradaki bakın V'lerimiz vardı böyle. 3 zincir çekmiştik aralarına. O araya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1 battım. İkili trabzan yaptım. 2 3 4 5 6 ve 7. Aynı yere batarak böyle bakın 7 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. Aralara hiç zincir çekmeden direkt tığımın üzerine alarak diğer V'mizin içine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Yine içine 7 tane ikili trabzanla doldurdum. Bakın şöyle. Bu şekilde bu V'lerimizin içlerini de 7 tane ikili trabzanla doldurarak sıramızı tamamlayalım. Evet, bakın sıramızı tamamladık. Ayrıca sarı renge de bu model çok yakıştı. Bakın bu model bence her renge yakışır. Çok güzel oldu. Şöyle yapması da bir o kadar kolay. Bu iki sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçeriz onu da sizlerle paylaşayım. Şimdi 3 zincir çektim, geriye döndüm. Kenardaki ikili trabzanlarımı yapıyorum.
Bakın 3 taneyi yaptım. Sonrasında bir zincirimi çektim. Tığımın üzerine aldım. 7 tane ikili trabzanım vardı. Onun ortası 4. trabzan. 1, 2, 3, 4. 4. trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. İlk sıradaki V'lerimizi oluşturuyoruz. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bakın 7 tane ikili trabzanım var. 1, 2, 3, 4. 4. trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Bu sıramızda bu şekilde bitirelim. Evet, iki sıra bakın böyle örmüş olduk. Bir üst sırayı da yine aynı şekilde ördüm. 1, 2, bu iki sıranın tekrar şeklinde olacak modelimiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve çeşitli örgülerinizde kullanırsınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.